Herkese merhabalar, herkese selamlar. Benim güzel takipçilerim, arkadaşlarım, kanalımın yeni, yepyeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzellik ve sağlık kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün ben sizlerle çok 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 mutlu bir haberimi paylaşmak istiyorum. Mutluluğumu sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum ve sizlerle birlikte kutlamak istiyorum. Çok güzel bir haberim var sizler için. Evet, gelsin bizim ödüllerimiz. Bakar mısınız? Bir YouTuber olarak, bir YouTube kanalı olan insan, blogger olarak en güzel YouTube'un verdiği ödülü. Evet, bu ödülü aldım. Bu ödül yüz bin takipçim oluştuğunda YouTube, Google Corporation bize ödül olarak gönderiyor. Ee, tabii e, kanalımda şu anda e, bir milyona yaklaşıyoruz. O da inşallah altın renginde altın YouTube ödülü olarak gelecektir. Onu da bekliyorum ama e, yüz bin takipçim oluştuğunda birinci ödülüm e, gümüş e, YouTube'un ödülü geldi. Şu anda alabildim. O yüzden çekiyorum. Çok ama çok mutluyum. Evet, bir YouTube blogger olarak ben en birinci e, takipçilerimi iki kanalımda da en birinci takipçilerimi çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonra yüzüncü takipçimi de ondan daha iyi hatırlıyorum. Bininci takipçilerimi çok ama çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonraki yüz on bininci takipçi, yüz bininci takipçi. Çünkü bu sayılar çok önemli, çok ödüllü sayı, sayılar olduğu için artık böyle bakıyorsun, saatin cebesine baktığın gibi, saate baktığın gibi, aa, kim olacak acaba yüz bininci takipçi diye. Şimdi de bir milyonuncu takipçim kim olacak diye bakıyorum ve yüz bin takipçilerim için iki kanalımdan da ödülleri, ödüllerimi aldım. Sizlerin sayenizde, sizler varsınız da biz varız arkadaşlar. Sizlerin takibinizle, sizlerin izlemelerinizle, sizlerin desteğinizle, güzel yorumlarınızla, güzel e, dileklerinizle biz bu seviyeye gelebiliyoruz arkadaşlar. Ve bizim için, benim için şahsen konuşayım, en güzel ödülüm sizsiniz yine de. Sizin dikkatiniz, sizin e, İlginiz, bana gösteren desteğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sizlere minnettarım. Evet, YouTube'a çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir mümküncülük, böyle bir fırsat verdiği için. Bütün dünyadaki insanlarla bu şekilde irtibat kurarak dünyaya olan faydamız, faydamızı dokundurabilmemiz için, sesimizi sizlere kadar bütün dünyaya yayınlayabildiğimiz için, güzel bilgilerimi dediğim gibi kanalımda doğal, güzel, sağlıklı ve e, faydalı kürlerimi, tariflerimi sizlerle paylaşmam, paylaştığım için, paylaşabildiğim için çok çok mutluyum. Mutluluk duyarım her zaman. Sevgiyle, saygıyla yaparım işimi ve ödülümüzü aldığımızda da çok ama çok gerçekten seviniyoruz. Evet, bu, bu ödül e, kanalımın adı yazıyor, cilt bakım. Bakın şöyle göstereyim, cilt bakım diye. E, cilt bakım kanalım için aldığım birinci ödülümdür. Bakın şimdi göstereceğim. Gelsin ikinci ödül. Evet, aynı şekilde e, yani oldu. Bende iki ödül. Ama neden iki tane e, silver rengindeki, gümüş rengindeki ödül diye soracaksanız biliyorsunuz benim, ha bilmiyorsanız da söyleyeyim. Benim ikinci kanalım daha var. Yemekler tarifleri kanalımdır. Kanalım, e, ikinci kanalımın adı Meine leckere Küche. Yani Almanca e, kanal olarak geçiyor. Alman dilinde ve tabii ki de altyazı olarak bütün dünyadaki olabildiği dillere çevriliyor. Benim e, ikinci kanalımın linkini, adını bu videonun açıklamasında yazacağım. Arkadaşlar, sizlerden rica edeceğim. Geçiş yapıp beni ikinci kanalımdan da takip edebilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Meine leckere Küche. Benim lezzetli mutfağım olarak geçiyor adı. Evet, e, orada da ikinci kanalımda benim iki yüz bini geçti takipçim. E, cilt bakım kanalımda da dokuz yüz bini geçtik. Yakında dediğim gibi bir milyona yaklaşıyoruz. Bunun mutluluğunu yaşıyorum şu anda ve sizlerle mutlaka bunu paylaşmak istedim. Gerçekten iyi ki varsınız hepiniz. İyi ki varsınız. Bütün insanlar bu dünyanın bir parçasıdır. Ve sizsiz, bensiz, sensiz, onlarsız bu dünya tüm dünya olamaz. Madem ki bu dünyaya bir can gelmiş, o can bütün hepimizin canımız bu dünyanın bir parçasıdır. Ve tabii ki de biz bu dünyaya birbirimizi sevmeye, bu dünyada zevkli, güzel hayat yaşamına ulaşmaya, öğrenmeye geliyoruz arkadaşlar. O yüzden Ee, kalbimizde hep sevgimizi üretelim, sevgimizi yayalım bütün dünyaya. Bütün bizim karşımıza gelen arkadaş, dost, eş, iş ortaklarımız, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, kim olursa olsun hepimiz birbirimize sadece sevgimizi paylaşarak, hani sevgi derken Allah'ın huzurlu, sonsuz ve e, karşılıksız sevgisinden bahsediyorum. Onu yayınlayarak, kalbimizde üreterek ve sevgiyle yaklaşarak biz bizim dünyamızı güzelleştirebiliriz. Barış ve huzur içinde yaşayabiliriz. Ben sizlere güzel bir hayat yaşamı diliyorum. Barış, huzur, kalbimizde huzur olsun. Beynimizde huzur olsun. Güzel şeyler düşünelim. Birbirimize sadece güzel şeyler söyleyelim. Güzel dualar edelim. Çünkü bütün dualar kabul edilir ve bütün dualarımız, niyetlerimiz gerçekleşir arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Bugün böyle bir video yayınlamak istedim sizlere. Sizlerle e, birlikte YouTube platformunda irtibat kurabildiğim için çok ama çok mutluluk duyuyorum. Kendinize çok iyi bakınız. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Güzel güzel yorumlar yazınız bana. Lütfen rica ediyorum. Buna şu anda çok ihtiyacım var. Güzel yorumlarınıza, güzel e, sevgi kat, katılan e, sözlerinize, e, desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşürüz. Bay bay.